Selam arkadaşlar, bu videoda sizinle Lego tuğlası tasarlayacağız. Lego parçası tasarlayacağız. E, ikiye dörtlük Lego tuğlası tasarlayacağız. Hmm, Bir de bu Lego şeyi e, parçası benim e, önceden tasarladığım baya baya ayrıntılı bir Lego parçası böyle. Yani şuradaki delikleri, çizikleri falan her şeyi yaptım burada. Ama biz bu videoda sadece şu çemberlerini yapacağız. Şimdi şöyle bir saklayalım. Bu arada onu silmedik, sadece sakladık. Sonradan yeniden e, göster gösterebiliyoruz onu. Şöyle ikiye iki yapacağım. ikiye dörde yapacağımız için burası kırk, öbüründe yirmi yapmamız lazım zaten yirmi. Şu on iki olsun yüksekliği. Şuradan o boncuklarını yapacağız. Şimdi bunu hepsine götüreceğiz. Götürdük arkadaşlar. Şimdi bunun altını deleceğiz bu kutunun. Şöyle iki, bir tane daha iki. Sonra şöyle ortaya götürdük. on yapacağız bunun yüksekliğini. Geri buraya getirip ikisini birleştiriyoruz. Sonra o altındaki şey tüpleri yapacağız işte. Şunun ortasına getiriyoruz. Altındaki tüpleri de yaptık. Şimdi bunun üzerindeki o eğri şekilde Lego yazısını yapacağız.
Şu büyük yazmam lazım. Şimdi bunu nasıl böyle eğireceğimizi göstereceğim arkadaşlar. Ve herhangi bir yazıyı ya da herhangi bir şey, bir, bir şekli e, şöyle eğireceğiz. Ne tarafa eğirmek istiyorsanız o kadar şöyle bir kırk beş derece falan çeviriyorsunuz. Sonra da hafif şuradan kısaltıyorsunuz. Sonra geri düz olacak şekilde getiriyoruz. Ama tam da düz olmuyor her zaman. Hatta çoğu zaman her zaman dümdüz olmuyor işte. Ama böyle bir şeyde de işte dümdüz olmasına gerek yok. En düz nasıl oluyorsa öyle yapın. Şimdi arkadaşlar biraz konuşamadım. Babam geldi odaya. Şimdi şunu sıfır nokta bir yapıyoruz yüksekliğine. Sonra öbürlerini hepsine götüreceğiz yine aynı şekilde. Sonra her şeyi birleştiriyoruz. Ne renk olmasını istiyorsanız buradan seçin rengini. Evet arkadaşlar, e, tasarımımız bitti. Legomuz bitti işte. Hmm. Bir de şunu biz saklamıştık başta, daha detaylı olanını bunun. Şuradan gösterelim. Pek de farklı olmamış. Evet arkadaşlar, e, video bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. E, abone olursanız sevinirim. Görüşürüz.